Hadi bakalım insanları biraz darlayalım. otuz bir Mart'ta kime oy vereceksin?
Ben burada oturmuyorum ama C H P'ye.
Neden?
Değişmesi lazım artık.
otuz bir Mart'ta kime oy vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim kardeşim.
Neden?
Denizin dibi su taşıyorsa ben ne yapayım?
Altyapı sorunu var diyorsun.
Her şey var birader. Her şey var. Sorun çok. Sorun çok. Ha bak bizim Bayraklı Belediyesi kıyaktı.
Hı hı.
O güzel iş yapıyor. Bornova Belediyesi falan güzel iş yapıyor da büyükşehir yapmıyor birader.
Peki Torbalı için?
Torbalı için mi? Torbalı için bir şey diyemem birader. Ama Torbalı da hep aynı. Hep aynı kaldı. AK Parti geldiğinde de fazla bir şey olmadı.
Hı hı.
C H P zaten yıllardır var. İkisi de birbirinden beter birader.
Kime oy vereceksin peki bu durumda?
Bu durumda kime oy vereceğiz? <laughs> Allah o gün öldürmezse sağ kalırsak bakacağız birader.
Abi kime oy vereceksin?
Övünç Demir.
Oy verebiliyor musun? Kime oy vereceksin?
Ben de Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Neden?
Öylesine işte. Seviyoruz bunu yani.
İyi tamamdır, teşekkürler. Kimi destekleyeceksin?
C H P'ye.
C H P. Teşekkürler.
Değil mi?
Hı hı.
Valla sandığa gittiği zaman o zaman söylerim. Ben ne bileyim şimdi kime vereceğim.
Ee, reyim gizlidir diyorsun.
Belli değil yani şimdi.
Öyle mi diyorsun?
He.
Tamam abi size soralım, otuz bir Mart'ta kime oy vereceksiniz?
Ben de şu anda henüz düşünme aşamasındayım.
Hmm. Hangi tarafa daha yakınız?
Sanırım AK Parti'ye biraz daha yakın.
Neden?
Vallahi emeklilere iyi zam yaptılar.
Ama kimisi de çok şikayetçi bu zamlardan, kenara gelelim. Siz mutlu musunuz şu anki zamdan?
Mutlu değilim ama e, ülkenin gerçeği bu. E, yani yeniler gelince acaba daha mı iyi olacak? O da e, ayrı bir konu. Şu anda hala düşünme aşamasındayım. Yani net kararım henüz belli değil.
Anlıyorum. O zaman hayırlısı olsun hepimiz için diyorum. Teşekkür ederim.
Olabilir bakalım, hayırlısı bakalım olacaksa.
Kime daha yakınız?
Ya kime yakın olabiliriz? AK Parti'ye yakınız. Bakalım kime yakın olacak?
Tamamdır. Merhaba, belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz?
C H P.
Siz kime oy vereceksiniz? Abi sana boşuna soruyorum. C H P'nin kalesindesin sen. C H P'nin kalesi. Buradan...
Başka, başka bir şey düşünebiliyor musun?
Hayır canım, düşünmüyorum. Bir selam göndermek istersen buraların birilerine.
Herkese selam.
Teşekkür ederiz. <laughs> Çok sağ ol. Görüşürüz. Belediye seçimlerine kime oy vereceksin abi? <laughs> Tamam, rahatsız etmiyorum abi. Beni gören öcü gibi davranıyor ya. Ablam sorayım. Belediye seçimlerinde kime oy vereceksin?
İnan ki çocuklara geçer.
<laughs> Allah. Normal. Merhabalar, belediye seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Vallahi hiçbirine vermeyeceğim ben.
Tamamdır, teşekkürler. Belediye seçimlerinde kime oy vereceksin?
Bilmiyorum.
Karar vermedim. Sana soralım abi, kime oy vereceksin?
Vallahi şu anda kararsızım ama yapacakları şeye göre değişiyor yani, icraatlara göre.
Hı hı. Şimdi abi önümüzdeki dönem olduğu için yani seçip görmemiz lazım. Kime oy vereceksin peki? Kime yakın hissediyorsun?
Şimdi kimin e, projeleri daha iyiyse o zaman onları tercih edeceğiz yani.
projeleri daha iyi dersin. Şu an için kararsız mısın?
Şimdi kararsız.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz?
Allah henüz karar vermedim daha.
Kararsızlara mı yazalım sizi?
Aynen kararsızlara yaz.
Teşekkür ederiz. Evet. Çay sponsorumuz. Abi belediyede kime <laughs> oy vereceksin?
Vallahi şu anda düşünmüyorum bir şey. Ben esnafım.
Evet, esnaflar oy vermiyor, karışmıyoruz. Biz de onları zorlamıyoruz. <laughs> Teşekkür ederiz.
Biz H D P veriyoruz.
H D P neden?
Aynen. Öyle.
Bizim partimiz diyorsun.
Aynen bizim parti.
Teşekkür ederim. Dur oğlum hocam, belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz?
Abi sorma, buralı değilim çünkü.
Tamam, olduğun yerde nereye vereceksin?
Olduğum yerde bilmiyorum ya. Bakalım.
Kararsız.
Aynen.
Ee, kararsızız. Şu anda bir bilgi yok.
Yakın olduğun bir alan, bir aday.
Şu anda C H P olarak düşünüyoruz ama.
Hı hı. Ama hala kararsızsın.
Tabii.
Seni kararsızlara yazıyorum o zaman.
Tabii ki de.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Soru soruyorum. Katılmak ister misiniz? Belediye seçimlerinde kime oy vereceksin diye.
Gerek yok ya, sağ ol.
<laughs> Abi senden bir DEM Parti gelecekmiş gibi bekliyorum.
DEM Parti'ye vereceğim. Doğru söylüyorsun.
Seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Valla belirsiz abi ya.
Belirsiz. Kararsız yazıyorum seni abi sen.
Ben de kararsızım kardeşim.
Seni de kararsız yazıyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Öyle gözüküyor. <laughs>